Ankara'nın Gölbaşı ilçesinde yaşayanlar sabaha karşı köpeklerin havlamasıyla uykularından uyandı. Dışarı baktıklarında gözlerine inanamadılar çünkü karşılarında bir aslan vardı.
Şuradan girmiş yani bellidir.
Şunlar da pençe izi galiba.
Telimiz böyle değildi. Tabii tabii atlamış şuradan girmiş içeri.
Sabaha karşı köpeklerin havlamasıyla uyanan ev sakinleri hırsızdan şüphelendi ama bahçelerinde bir aslanla burun buruna geldiler. Hem de Ankara'nın göbeğinde.
Korkmaz olur mu? Aslandır. Bir köpek gibi sevemezsin onu.
Ankara'nın Gölbaşı ilçesindeki hayvanat bahçesi mühürlenerek ziyarete kapatılmıştı aslında. İşte aslan da o hayvanat bahçesinden kaçmıştı. Mahallede paniğe sebep oldu.
Gündüz kaçsaydı ne olurdu? İnsanları parçalardı.
Hayvanat bahçesine haber verilmesi üzerine görevliler aslanı yakalayarak götürdü.
Karakola haber vermişler. Hayvanat bahçesinden herhalde bakıcılar gelmiş. Et getirmişler. O bahaneyle aslanı içeriye alıyorlar.
Aslan yakalandı ama mahallelinin korkusu dinmedi.
Şikayetçiyim zaten, burası mühürlendi. Ruhsatı iptal oldu. iki yüz elli metrenin arasında benim evim var. Benim bahçeme de girebilirdi.